Olunca ister istemez ekonomik olarak hem kendimiz hem devletimiz etkileniyor.
Yani ekonomimiz etkileniyor tarım ve hayvancılıkta.
Etkileniyor. Etkileniyor. O yüzden kaliteli tohumlar yetiştirmek, kaliteli ırklar yetiştirmek için birbirimize muhtacız.
Yani yetiştirmek, üretmek zorundayız değil mi?
Evet, yetiştirmek, üretmek zorundayız.
Yani şimdi e, siz Elvan Bey şunu demek istiyorsunuz. E, dışarıdan gelen bir yetiştirici, e, mesela atıyorum Kayseri'den veya Ankara'dan gelen bir yetiştirici Sivas'taki, Ulaş'taki, Kangal'daki bir koyuncudan yüksek paralar vererek koçu alıyor değil mi?
Evet.
Siz gittiğiniz zaman o rakamları almakta zorlanıyor musunuz o rakamlara?
Çok doğru. Çok doğru.
Evet.
Zorlanıyoruz.
Evet.
Zorlanınca da ırkımızı güzelleştiremiyoruz, saflaştıramıyoruz.
Evet.
Kaliteli bir ırk elde edemiyoruz.
Evet.
Onun için bu kaliteli ırk yetiştiren abilerimiz, kardeşlerimiz bizlere yardımcı olsunlar.
Hı hı.
Ya kaliteli bir ırk yetiştirdiğimizde ırkımız kaybolmayacak.